Wow, I feel good. I knew that I wouldn't.
Sevdiğim kız bana.
Şimdi siyah beyaz filmler gibi güzelim sevdalar da bitti. Özlemler, hayaller, veda makamı.
İnan kalmadı solumda dermanım. Dün bütün gece oturdum da ağladım.
Göğsümden ama kalbimi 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 söküyor. Göğsümden ama kalbimi kalbimi nefesimi çekiyor. Kalbimden kendi kalbini kalbini kendine çekiyorsun. Git.
Dur dinle kara gözlüm gitme, yapma bana küsme. Özlüyorum deli gibi muhtacım sevgine.
Gel beni kendinden mahrum etme ne olur bu hayat. Sen yoksan zehr olur.